Çaktım adamın oyunu. Ya bu da şafağın kılıcı kombosu yani
Ölmem demem.
Hayır kanka adam öyle.
arkadaş. Bir şey söyleyeceğim.
Ben bunları...
Bir anda bu kadar yaz gelemez. Oturduğum yerde şu an terliyorum.
Yani su kalmadı.
Vay oğlum, uzun zamandan beri Tryhard Riven oynamıyordum ya. Bugün bir Tryhard Riven yapayım ben. Bir hafta oldu Tryhard League of Legends oynamayalı.
Mavimi mi çaldılar?
Mavini mi çalmışlar?
Evet. İlbex'in mavisi gitmiş. Biz de adamı kestik amına.
Onların kellelerini alacağım ben.
Oğlum öldüm ben.
Vurma bana abim, vurma abim. Bu adamın teleportu var.
Maviyi çalacağım.
Peki ben bu adamı kesip üzerine teleportunu alıp bir tur daha kesmedim mi? Ama sen ne ara iki oldun be?
Alabilirsem kazasız belasız.
Cabbar W gelene kadar mı giden sonra benim hakkım bir anda.
Tamam, ben bu adamı kestim bu arada. Şimdi TP atacak. Rex'e bana oynayabilir misin sen aslında? Çok iyi olur. Arkadaşlar selam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Öyle değil. <laughs> Arkadaşlar selam. Ben Caner. Bugün top lane'de Tryhard ekiple birlikte Riven oynuyor. Jungle'da Ilbex var. Ama siz Ilsex diyebilirsiniz. Allah. Bugün top lane'de Riven oynayacağım. Karşında Mordekaiser var. Tryhard bir video olacak arkadaşlar. Kahvenizi, çayınızı, yiyeceğinizi, içeceğinizi alıp arkanıza yaslanın. Çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Let's go, iyi seyirler. Flash'ı var bu arada bu adamın. Gireyim mi? Tuttum. Zıplattım.
Cabbar git kes onu.
Öldün ki sen de öldün ki. Ölmedi lan.
Tamam, ölmeyecek, ölmeyecek, tamam.
Orospu çocukları ya.
Aman diyeyim Cabbar.
Ya kanka ondan değil ya. Ondan adamlar sevmedi. Adamlar yanlış anlamasın ya.
<laughs> Söyle, yanlış anlaşılmasın ne olur.
Bize mi söyledin pezevenk, o daha sıkıntı.
Ignite Ghost'u yok.
Lan ne yaptın sen? Ya bu çocuk oynuyor bu oyunu. Bu adam harbi maymun lan. Evde bütün gün LoL oynuyor bu adam.
Teleport attı, bir daha mı kesiyoruz o zaman ya?
Mum sakin kaldım.
Sakin kal.
Sen işim vardı.
Sal.
Bir şey diyeyim mi İlbex? Tespit yapacağım bak. Yalansa yalan da bana şimdi. Duyuyor musun? AFK kal adam lan. Oğlum bronz taklidi yapma. İlbex. Oğlum maşallah dediğime nazar değiyorlar. Ben tespit yapmayacağım. Vazgeçtim. <laughs> Tespit yapayım dedim adama AFK.
Cabbar koy.
Evet geldim pardon. Kendime challenge yapayım dedim de şimdi biraz iyi oynadım.
Sen nereye gittin? Sıçmaya gittin değil mi?
Ah, yok ya. <laughs> Bizimkiler gelmiş de.
He. Yok lan biz kaydı kapattık, kaydı kapattık.
Taşınacak malzemeler falan varmış.
Doğru söyle şimdi. Sıçmaya mı gittin?
Valla bizimkiler gelmiş de.
Ha iyi, tamam o zaman. Kaydı kapatmamıştım zaten.
<laughs> Alçak.
<laughs> Tam tespit yapacaktım, AFK kaldım. Bak tespiti yapıyorum, hazır mısın? Sen oyunu oynarken bir anda F2, F3, F4 spam yapmadın mı? Fake tribi.
Her zaman yaptığım şey.
Her zaman değil mi?
Ya şimdi bassana geri be.
Double kill.
İlbex ne gel İlbex.
Patlamayacak. O patladı da ölmeyecek değil mi?
Patlat bakayım kanka onda.
Ya ananı avradını kanka bir öl artık be kanka. Ha?
Öldü kanka işte.
Kudurdu. <laughs> Adamın oyunu. Ya bu da şafağın kılıcı kombosu yani
Ölmem demem.
Hayır kanka adam öyle bir counterladı ki beni kanka.
arkadaşlar ya. Bu her zaman şafağın kılıcı.
<laughs> Kim öldü?
Ölmedi ölmedi.
Bu komboya özel bu videoya 250 beğeni gelirse arkadaşlar çok mutlu olurum. Gelir mi? Gelir mi? Bence gelir. Böyle yapınca geldi bir anda.
Geldi geldi. Atma yanımda lan bu. Bana.
Şöyle Öldü. Geldi geldi, bir anda geldi. Arkadaşlar bu etkileşim için bütün yorumları okuyorum.
Siz ne yapıyorsunuz diye.
Bir saniye. Bütün yorumları okuyorum. Video önerisi, carçurt ne varsa yorumlara yazın. Ben hepsini okuyup değerlendiriyorum. Hepsini not aldım. Tek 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 hepsini çekeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Yapan arkadaşlardan çok teşekkürler. Her videoda bunları söylüyorum ama bana bundan motivasyon veriyor. Gerçekten motivasyon kaynağımsınız. Teşekkür ederim hepinize.
Botsunuz siz.
Lan lan dal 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 lan dal dal.
Anlaki oldu ya. Bizim botun kötülüğünü kapatalım dedik de.
Mordekaiser SS bu arada. Ölüp ondan sonra bana ağlamayın.
Botta Trundle bot var. Gitmiyorsun Caner'ciğim.
Ha buraya gelirseniz Caner Bey ya da ben adamı öldüreyim mi? Onu mu istiyorsun?
Baksana kanka ikimiz de counter'ı gördün mü kanka adam? İkimiz de counter'lıyor kanka ya.
Aga bir daha içeri girebilirsem tamam canımı doldurdum.
Bak şu kanka Kai'Sa olsaydı ya da ne bileyim Jhin olsaydı ya da herhangi bir başka bir çare olsaydı ölmüştü kanka.
Ah be. Caner yakındı be.
Oğlum alaydın lan, sıkıntı yoktu. Manyak adamları sen şey yaptın zaten, ben girip.
<laughs> Güzel güzel. Yavşak biliyordum. Almadım mı arabamı şimdi?
Aa sikerim ama şimdi. Aa!
<laughs>
<laughs> Smite'ım yok lan piç.
Yapar tek yedi amına koyayım.
Aa ne yapıyor?
Olsa atar. Bir şey değil mi?
O ne yapıyor?
Dive'ladık bir anda.
Vlad yok.
Bekle bekle bekle. EM 3 saniye. Ama sen öldün mü?
Ben ölmüş RP'si yapıyorum.
Ölmedin. Biraz geri kaç. Geldim ben.
Kaçtım kaçtım. Aa manyağa bak.
Ama bu yavşak çok hızlı be.
Kestik bunu ama Morde Reis yok.
Vlad yok. Vlad yok.
Aa.
Morde Reis. Aa.
Ya senin ben ananı sikeyim ya.
MF gibi ya.
Ah be olmadı be. Aa! Gelmedi.
Yapacak hiçbir şeyim yok bu arada.
Kanka çok hızlı be.
Sen nasıl bir anda yok oldun o adama?
Ya anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
<laughs> Çok hızlı koştu ya.
NT. NT NT. Ben de anlamadım biliyor musun? Ben sizi şu artık... Oha Cabbar!
Sen ölünce bir Miss Fortune'a baksana. <laughs>
Cabbar farmı kar öleceksin lan, sakin ol.
20 farm.
<laughs> 8 kere de ölmüş ya.
Parmağımı yapıyor oğlum, parmağımı yapıyor. Ben yapmıyorum parmağını da.
Ben bilmem Cabbar, farmı kadar ölmüşsün neredeyse.
Yapıyor.
Çüş.
Ya.
Farmı kadar ölen ADC'mi taşıdım. Ama böyle yapınca...
Nasıl bir kill sal pezevenk?
Kanka bu nasıl bu kadar hızlı koşabilir? Aa.
Kanka onu diyorsun sana kanka, anlatmaya çalıştığım şey olay o zaten, anladın mı?
Adam atiklik almış oğlum.
Kanka adam Sion ölüyor koşamıyor, ben ölüyorum koşamıyorum kanka, anlamı kalmadı ki ikimizin de aldığı çarların.
O ne lan? Ne yapıyor oğlum o?
Yalnız az önce İlbex tam bir level tribine girmedi mi? Oğlum nasıl kaçıyor? Siyah bir patat içinde dönün.
Doldur şarjör başlasın şu an.
Ben botu temizlemeye çalışıyorum.
Durumlar iyi ya. Ben bu adamı keseceğim.
Bizim Sion ne yapıyor midde ya?
Bunun Trundle dönünce.
Bunun ne işi var amına koyayım?
Öldün ki.
Aa Caner.
Ama öleceksin. Ölecek ölecek.
W bas.
Falso şey yaptım bana.
Kanka MF kanka MF amına koyayım.
Efe de var.
MF yerine başka bir çar olsa oyun bittiydi oğlum zaten şu an.
Yalnız MF'de 16 kill almış be kardeşim.
Adam kanka koşması var, koşması.
Doymadınız mı gerçekten? Görmemiş. Oha delay'e bak lan. Helal. Benim pingim çıktı ama anlık olarak. 90'lara kadar çıktı maşallah.
Araba biniyor, araba biniyorum benim.
Ben geliyorum.
Ay yanlışlıkla dodge attım.
Kankam dikkatli ol, burada bizi yerler be. Ultim var ya, o ne ya?
Yiyemez. Dön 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 ya.
Aa!
Gel.
Patron neresi patron?
Kanka attım seni.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Oğlum adama bak. Trundle aptal çar ya.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten CC'den çıkartmadı beni biliyor musun? Yoksa oynayabilirdim oraya da CC'den çıkartmadı beni.
Hadi.
Onu.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Beni öldürdü ya Nautilus.
Hiç güven vermiyor.
Dedim orası çocuğu gel buraya. Ayşe gibi oldu.
Ona ultini tutturdun mu?
Üstüne mi alındın amına?
Değdi mi ulti? Değdi. Adam nerede? Biraz geri kankam.
Caner bu video olmadı ya. <laughs> Direkt burayı.
Oldu lan, niye olmasın oğlum? Allah Allah.
O
Lan Nautilus dur ya.
Night.
Kanka bu Nautilus neyin kafasını...
türlü sıkıntı değil de. Aynen arkadaki sıkıntı.
Oğlum ben Mordekaiser'ı tek
Oo.
Vur vur lan vur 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 gel yardıma geldim vur vur.
başıma kestim.
Helal oğlum.
Oh.
Tamam güzel güzel. MF'le Trundle'ı çıkarttığımız sürece bu oyun win. Seviyorum böyle tryhard oyunları ama tryhardlamamız lazım. Donla pantolonu.
Tamam.
Trundle Trundle Trundle.
Allah'ım ya. Ya öyle.
Helal oğlum be.
Ben şimdi comeback atacağım dur dur.
Çok iyi.
En fazla 15 ölümüm var.
Q denedim de.
15 tane <laughs> atacağım.
Bir tek ben mi inanmıyorum Cabbar'ın sözlerine yoksa siz de aynı durumu yaşıyor musunuz?
Bizi adamlar saymıyor herhalde.
Ne oğlum siz gelseniz ne amına.
Oo. Caner o kes onu benim için.
Bana sal bana sal bana sal. Heh.
O ne lan?
Tamam milyonları bana sal.
Ananı satayım o ne? Agam.
Oo comeback geliyor comeback geliyor dur dur.
Karabaltayla ha.
Başka yerde parmağı.
E atacak.
Arkadaşlar Caner'i bir tık sikiyor Trump.
Bas W'yu. Helal oğlum. Caner hadi Caner. Caner yapıyorsun bu sporu.
Güzel. Oy oy çok güzel.
What the fuck man?
Valla oy oy oy.
Oo.
Oy.
Kim lan o? Faker mı?
Oo. Ne?
Ah be. Hadi.
Lan oğlum W amına koyayım.
Aa! Değmedi W saç. Abi Cabbar'a almayacak.
Bak ağır yer aldım, karabalta aldım. Bir seri de aldığım zaman zınk olacak o. Aha Berke'yi izliyorum. Hadi Berke oğlum.
Discord'unda ben...
Evet. Of. Bu kim?
Ne oluyor lan orada? Oğlum what the fuck man? Onu kim patlattı?
Onu sattı 800K.
Ben patlat.
Evet sanmıyorum şey.
Kanka ben adama şey basamıyorum.
Oynarız burayı istiyorsan Rex'ı.
Oyna bakayım nasıl oynuyor.
Lan ağır yaranız yok bizim oğlum.
Önce Morde.
Ama Trundle'ı kesmemiz lazım.
Önce Morde. Önce Morde.
Beni nasıl koyuyor?
Beyler. O ne lan?
O ne lan?
<laughs>
<laughs> Kaçtı amına. O da kaçtı.
La oğlum.
Akali ölecek.
Oğlum Trundle'ı
Ooo
Oy.
kesemiyoruz ki.
Trundle.
Büyükten.
<laughs>
Oy Akali sen neler yapıyorsun?
Oh shit. Aa!
Oy. <laughs>
Oy.
Ah çok iyisin.
Kaç. Oy oy şey.
Şuna vursana şuna vur şuna vur.
Of be!
Vay be çok iyi.
Bu adam harbi maymun ya. Bütün günler oynuyor bu adam.
O adama ne yapacağız oğlum?
Yanlış anlamasın mı?
Trundle ölmüyor.
Adamın anasına söyledim <laughs> Berke.
<laughs>
Ne yapayım?
Evet o telefon satan kimdi? Karşına.
Helal.
Mor dedi değil mi?
Evet.
Ne oldu lan şimdi ha?
Küçük.
Dur bakayım. Tabii bakaydık Cabbar kaç saatte kesiyor adamı.
Ağır yeri ben satıyorum. Bir boka yaramıyor zaten. Direkt şey ölümün dansı açıyorum. Yapacak bir şey yok.
Şey ejderha beyler. Şunu Şu. Kaldırdım yere.
Oğlum
<laughs>
Ejder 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 almamız lazım.
500 IQ focus attım.
Ejder şart bak, ejder şart.
Animasyon. Ah lan lan lan. Hayır ya. Ya Miss Fortune.
Lan oğlum. Aa ölmedim. Aa ölmedim.
Of. Beyler animasyon iptalini gören var mı orada?
Gir gir gir.
Al Cabbar, saldım sana.
Alamayacağım alamayacağım. Ah.
Öldürsene.
Neyse öldür onu ya. O ejder almamız lazım.
Helal oğlum. Abi Ejderha Baron. Ondan sonra Baron. Let's go to Baron.
Çalamaz
Tamam seriden var
Diyorum.
değil mi?
oğlum. Seriden var artık, bir şey yapamazlar. Bu seride aldım ya. Hepsi slow yiyecek zaten. Adamlar yalnız hala bana bulaşmaya çalışıyor.
Yolumuz üstünde zaten.
Diamond 4 High Mental Riven Main yazıyor ya. Hala bulaşmaya çalışıyor. Miss Fortune ağır. Bak Miss Fortune ağır benim şeyim. Avni falan büyük ihtimal. Hater'ım.
Kesin abi
Chat'teki Avni var ya. Penta atıyorum. Dalga bela. Duvarda atlayamıyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim oğlum.
Salak bağımına koyayım.
Oğlum adamların 55 kili var kanka. 17'sini ben vermişim.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Demezsin. Bekle oğlum bekle, birilerini bekle.
Ya lanet.
Ölürsün oğlum, o kadar da güçlü değilsin.
Değil miyim? Değilmişim lan. Oğlum oha. <laughs> O ne lan?
Lan
Çocuğu ne oldu? Lan abi.
Nasıl bir şey? Kes kes kes. Tempo var değil mi onda? Uf çok fena oynuyor. Yetmiyor. Oğlum çok güçlüyüm ben şu an. Nasıl yetmedi hasarım benim? Bir şey diyeceğim. 2 level diff attım adama. Nasıl bu kadar güçlü olabilir?
hasar azaltması, ultisi.
Tran o. Tran çevirisi var bir de.
Abi bu Morde ne yapıyor?
E tamam, benim de karabaltam ne Selida'm var yani. Daha ne yapabilirim ki?
Bir kere şu çarp var ya, oyundaki en bozuk şeylerden bir tanesi. Senin hasarını sıfıra indiriyor.
Çok güvenmiştim lan kendime. Allah helal olsun.
Hadi 5 vs 5 mid'e gidelim.
Johnny. Gel lan buraya. Yok gel buraya.
Oyun uzadı. Benim karakter bir damage vurmaya başladı beyler.
Gel buraya oğlum. Trundle'ın ultisi gelmez değil mi?
Gelir.
Geldi.
Gelir.
Attı da ultisini.
Ya gelmesin ama artık bu adamın ultisi falan.
Vlad'a dal. Vlad'a kaçamazsın. Vlad'a dal bari.
Kaçıramıyorum.
Duvardan atladın, kaçtın ya.
Ay senin ben.
<laughs>
Ya vura vura vura.
Gel.
Ya ona koyayım, ne karaktermiş ya.
Geri oyun kaybederiz.
Cana gir.
Ölürseniz oyun biter.
Aa dal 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 dal. Riven koş koş üstüne koş üstüne koş üstüne koş. Akali geldi.
Ya ölürseniz oyun biter diyorum, adam dal dal.
Flash yok. Tanta flash yok. MF'nin.
Ultisi yok lan. Evet.
Tamam bekle, ultim gelecek benim.
Ya artık adam şurada.
<laughs> Berke.
La o.
Bu adam ne yapar?
La oğlum.
Berke.
Bu adam... Bu çocuk Türk mü?
Aga ben çıkamıyorum CC'den biliyor musun? Karakter Q atıyor, 2 saniyede şey selfie çekiliyor.
Böyle sat sat.
Kaç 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 kaç.
Bas geri, bas geri, bas geri, bas geri.
Ve saatten
Oo.
Kanka Tran'a
çıktı.
Sen de sat.
direkt koştu ya, ben bir şey yapamazdım.
Sion sen de çık oradan. Oyun bitecek. Sion sen de çık.
O ne lan?
Ay Zhonya'nın
Oo.
Abi Vladimir'e bak abi. Vladimir her boku bastı ya.
MF'nin flash yok. Ultisi var galiba.
Zhonya'sı yok.
Aç.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Oy sen ne biçim öldün? Oy!
Geldim, çok iyi.
Oy!
Çok iyi.
Gel be.
Helal oğlum be.
Tamam ölse diriliyor kanka o. Merak etme. Bak öldürdü gördün mü?
Kanka Baron'a gelebiliyor mu Caner?
Geleceğim bir saniye.
Gelecek Vlad'ı keserse gelir burada. Çok tatlı gelir. Asiktir ya.
İlbex vahşi haldir ama Haşmetli
O Vlad.
Bir sal beni.
ama.
Artık Vlad, o Vlad kaçmasın artık.
Oha.
İlbex.
Haşmetli kanka.
Helal.
Helal be, helal be.
Helal oğlum.
Onu da kes be, helal be.
İşte Casping be.
Hadi oğlum be.
İşte Casping be. Ben başladım Baron'a.
Hadi abi sen nesin ya?
Tak tak helal.
Adam adam ya.
O 1000 gold aldım Vlad'dan, geldim. Tamam geldim. Gel Cabbar. Oynarız buraya, gel gel.
Oynayamayız oraya bence ya.
Aa ulti basamadım.
Çok zor oynarız.
Ya bir sal beni be oğlum be.
Hiçbir şey olmasın falan.
Abi nasıl vuruyor namus?
Oy. GG yapacak bir şey yok.
S S S S S S S.
GG. Şimdi bir dakika, bir dakika. Ben bir durum değerlendirmesi yapmak istiyorum.
19 defa.
Bu arada karşı takımın eline sağlık.
Ben
Bir dakika. Bir saniye.
<laughs>
Bir durum yapacağım, tamam mı?
Yapma yapma.
İkiden fazla olmuşuz lan Cabbar'la.
Gelsin ekran. Artık bir vahşi batı, bir siktir git göre. Bir dur bir. Artık bir sal. Heh, bir bakayım şuraya.
Galata video.
Heh, bir dakika. Nerede?
İkiden fazla olmuş.
9'a 19, 10'a 22 ne be? <laughs> 10'a 22 gitmek ne kardeşim?
Hiç sorma hiç. Bak oyun azıcık çekişmeli gitsin diye ben yaptım bak.
Yok sormuyorum zaten yani. Bu ne?
Ben gidiyorum ben gidiyorum. Allah'a emanet hepinize iyi akşamlar.
Git siktir git cehenneme. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle videolar için takipte kalmayı unutmayın. Canlı yayın linki, Instagram, Discord hepsi açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.